Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne arıyorsunuz? Halleriniz, keyifleriniz iyidir inşallah. Vallahi beni soracak olursanız halimde, keyfimde 10 numara 5 yıldız ama biraz hüzünlüyüm. Biraz böyle hüzünlü demeyelim de duygulandım diyebilirim. Şu anda arkadaşlar benim PUBG Mobile macerama başladığım ilk hesabımdayım. Yani bu hesap arkadaşlar benim PUBG Mobile'e başladığım ilk hesap. Yıllar yıllar sonra böyle 5-6 yıl sonra bu hesap nasıl elime ulaştı ben sizlere hemen kısaca bir bahsedeyim arkadaşlar. Sonra da hesapla neler olmuş neler bitmiş kontrol edin, bir de oyuna gireceğiz aslan kardeşlerim. Bahsetmeden önce nacizane bir tane like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de abone olmayan kardeşlerim varsa bir tane de abonelik atarsa sevinirim. Canımı ciresiniz. Hemen ben sizlere konuyu baştan anlatayım arkadaşlar böyle tek tek. Ben bu hesabı arkadaşlar sezon 2'de açtım. Sezon 2'de açıp aktif bir şekilde oynadım aslan kardeşlerim ve sezon 6'ya kadar. Hemen buradan istatistiklere girdiğiniz zaman arkadaşlar sezon 2. Burada bizim hayvan gibi PUBG oynadığımız yıllar arkadaşlar. Sezon 2, sezon 3, sezon 4. Bak KD'lere bakın. Sezon 5, sezon 6. Ben bu zamana kadar arkadaşlar hayvan gibi PUBG Mobile oynuyordum. İşte biz bu dönemlerde oynarken arkadaşlar böyle mahalledeki arkadaşlarımızla, mahalledeki abilerimizle falan oynuyorduk. Sezon 6'nın ortası gibi arkadaşlar böyle sezon 7 gibi mahallede bir tane bizim böyle varlıklı Ahmet abimiz var. Buradan Ahmet abiye selam olsun. Benim bütün videolarımı izler, kaçırmaz. Ahmet abi çok varlıklı bir ailenin çocuğuydu arkadaşlar. Kendisi de varlıklıydı arkadaşlar. Esnaf adamdı. Onun hesabında arkadaşlar 4 seviye buz diyarı vardı. Ahmet abi dedi ki artık dedi ben dedi, bu oyunu dedi, saatlerce oynuyorum. Çünkü arkadaşlar biz oynadığımız zamanlar mesela atıyorum şu zamanı söyleyeyim 360 tane maç. Şu zamanda 473 maç. Şu zamanda arkadaşlar 667 maç, sezon 2'den bahsediyorum. Hayvan gibi oyun oynuyorduk. Kimse işine gücüne bakmıyordu. Sadece PUBG Mobile oynuyorduk deli gibi. O sezonda Ahmet abi bana dedi ki arkadaşlar dedi ben dedi buz diyar dedi hesap var, sen dedi güzel oynuyorsun. Çünkü KD'lere bakın arkadaşlar 4.5 5 KD arkadaşlar. O zamanlarda inanılmaz şekilde büyük bir KD. Gerçekten çok büyük bir KD. Sebebi ise arkadaşlar o zamanlarda kaldırma yok. İnanılmaz derecede hile var ve kimse böyle oyuna hakim değil arkadaşlar. Böyle o zamanlarda 6, 7, 8 KD görmek çok çok böyle düşüktü. Çünkü insanlar inanılmaz derecede pusuyordu. İnanılmaz derecede böyle birlik beraberlik içinde oynadığı için böyle 4-5 tane kill aldığın zaman o ne oynuyorlar falan filan denirdi. Neyse velhasıl kelam 6. sezonda Ahmet abi bana hesabını verince, buz diyarlı hesabı verince arkadaşlar benim bu hesap kaldı. Yani ortalama arkadaşlar şu sezonda arkadaşlar. Yani ben ara ara bu hesaba giriyordum, böyle 1-2 oyunu atıyordum çıkıyordum. Hani böyleydi. 7. sezon 8. sezonda bak hiç oyun oynanmamış arkadaşlar. Bir 3 maç yapmışım girmişim. 9. sezonda arkadaşlar bir 3-5 maç yapmışım girmişim. 9. sezondan sonra ben bu hesaba hiçbir şekilde girmedim. Bu hesaba girmememin sebebi arkadaşlar çünkü kendi Ahmet abinin bana verdiği hesap zaten biraz doluydu arkadaşlar. Biraz da ben kendim doldurdum. O hesapla devam ettim. Bu hesabı tamamen unuttum ben. Hiçbir şekilde girmedim. O zamanlardan sonra arkadaşlar şu sezon 13 gibi falan bizim Özcan var. Zaten benim Ne Oynuyorum Lan kanalında vlog çektiğim videoları izleyen kardeşlerim varsa Özcan'ı da bilir. Özcan benim çocukluk arkadaşım arkadaşlar.
Ben 13. sezonda bu hesabı Özcan'a verdim. Hesap var mı falan filan şey yapmıştı Özcan. Ben 13. sezonda hesabı Özcan'a verince arkadaşlar Özcan oynamaya başlamıştı bu hesapta. Zaten burada her şey belli. Ben hemen göstereyim sizlere. İstatistiklere girdiğimiz zaman ben 13. sezonda arkadaşlar hesabı Özcan'a vermişim. Yani Özcan bir 5 maç açmış arkadaşlar. Bir tane galibiyet aldı. Zaten bot 1.60 KD var. Ve Özcan 19. sezona kadar hiç, hatta 19. sezonda da oynamamış arkadaşlar. C5 S15'te oynuyor. 19. sezonda sadece bir girmiş çıkmış arkadaşlar hesabı. Başka da oyun oynamamış. Sonra şurada aktif bir şekilde işte başlamış arkadaşlar. C5 S15'te falan 1-2 sezon oyun oynamış. Bu konu nasıl buraya geldi aslan kardeşlerim? Geçenlerde arkadaşlar böyle bir konu geçti. İşte eski hesaplar, eski muhabbetler, eskiden oyunun ne kadar güzel oluşu falan. Özcan dedi ki sen dedi hatırlıyor musun dedi, bana dedi hesabını vermişti. Bu mevzu arkadaşlar belki 4-5 yıllık mevzu. Ben 4-5 yıl önce Özcan'a bu hesabı verdim. Ve hesapta arkadaşlar bu nadir polis arabasının olduğunu ve bu nadir arkadaşlar kaba ayı setinin olduğunu ben bilmiyorum. Evet dedim, öyle bir şey geçti dedi. Sana ben dedim hesabı vermiştim dedim. Ben de o hesaba dedi giriyorum ara ara oynuyorum dedi Özcan. Dedim bakayım bir hesabı arkadaşlar, ben polis arabası şu üstündeki kaba ayı setini görünce şok oldum. Çünkü arkadaşlar o zamanlarda nadirlik kavramı yoktu. Mesela şu polis arabası şu anda çok nadir. Yani üstünden 5 sene geçmiş arkadaşlar polis arabası geleli ve o zaman çıkartan hesaplarda var. Bu zaman yani şu anda yeni sonradan oyuna falan hiçbir şekilde gelmedi aslan kardeşlerim. Ve asıl kelam arkadaşlar benim oyuna ilk başladığım hesaptayız şu anda. Daha yeni bir tane oyun oynadım arkadaşlar. Hemen KD'yi ben sizlere göstereyim. 40 adam vurdum. Lig biraz düşük olduğu için 40 adam vurdum. Toplamda 5497 bir hasar vermişim. Bu hesapla arkadaşlar troll videoları çekeceğim. Bu hesapla arkadaşlar böyle ara ara one man squad falan atarım. Çünkü nadir hesap diye. Yani ara ara da bu hesaba gireceğim. ID kartı falan var. İsmini de değiştiririm. Çünkü Özcan hiçbir şekilde girmiyor hesaba kardeşlerim. Yani oyun oynamıyor. Yani bir şey olursa da ben Özcan'a başka bir hesap veririm. Bu tekrardan anısı olsun diye bu hesap bende kalır. Ben arkadaşlar şöyle bir one man squad atmak istiyorum bu hesapla. Otomatik eşleşmeyi kapatayım takımlara karşı. Umarım keyifli, böyle bol killi güzel bir maç geçer. Gerçekten böyle eski günlerdeki gibi bu eski günlerdeki heyecanı bu hesaba girince arkadaşlar hissettim. Bir tane like istiyorum. Hala like atmayı unutan kardeşlerim varsa Rohan'ın bu maceraya başladığı ilk hesaptayız. Canlı ilklerim. Vallahi çok heyecanlıyım. Arkadaşlar uçak öbür etkinliğe bayağı uzak indi. Buraya bayağı adam geleceğini düşünüyorum. Şöyle herkesten önce şöyle iyi bir dalış yapıp güzel bir loot aldığımız zaman buradan şöyle bol kirli çıkarsak ooo ne tatlı olur. Anam selamünaleyküm. Bırak beni katil. Şu anda 12 kişi var bölgede. Şuradaki kaskı al.
Hiç durmayacağım. Direkt seri seri kill çekeceğim. Baba adam almış. Kulede. Bak buraya arkadaş. Ben buradayım. Nereye bakıyorsun? Amcaoğlu.
Ne bileyim abi.
Gelen var. Hayır hayır. Vurma abi, çoluğum çocuğum var. Vurma abi. Uy. Bu bayağı bir sıkıntı yarattı burada ya bu çocuk. Uy, oradalar. Geliyorum. Tamam. Çantamız 3. Lootumuz güzel. 8 kilimiz var ama fazla yaşayan kalmadı. Şu mızrağı usludan bir kaldırayım. Kartımızı alalım. Ne var burada? Şimdi bölgede ben hariç arkadaşlar 3 kişi var. Ha, DBS de orada. Ay, kaldıramadım iyi mi? Lan nereye çıkmışsın sen şerro? Ora nereydi? Buraydı. Ben tekrardan buraya ineceğim. Ben lootumu bırakır mıyım arkadaşlar? Orada bir de bir tane daha kart var. Bak gelip beni lootlamamış bile çocuk. Bak. Benim burada olduğumu biliyor. Ben onu bilmiyorum ama. Neredesin? Oğlum ben erkek gibi gösteriyorum kendimi ya. Ben rushlarım ona dayı. Gel. Gel gir içeri gir. Selam. Efe. Efe Efe Efe. M4'ünü alalım Efe'nin. Bölgede bir kişi vardı ama onu aramaya uğraşmayacağım. Adam kalmadı ya. O School Toki güzel. Şu Toros'u bulup binmek istiyorum ya. Şu Toros'u bulup binmek istiyorum arkadaşlar. Uy.
Uy bura karıştı arkadaşlar. Bunda mıydı Ameri? Ameri bunda. Bir daha. Hadi. Balık mı kurdun? Ama balık olmaz. Balık olmaz değil mi? Hadi be. Geliyorum oğlum, bekleyin geliyorum. Hayda, rotasyona bak. Ora bayağı alan dışı. Ben bir şey söyleyeyim, şu ocağın palacıya bir daha inip bir tane daha kart alabilirim oradan, biliyor musunuz arkadaşlar? Yerdeki kartların hepsi kalmıştı. Ben var ya şu Toros'u alayım, Tokyo'ya ben bir daha kafa atarım ya. Yapayım mı arkadaşlar? Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Vay be. Oyunun en nadir arabası. Ne yapıyorsun lan? O iki kişiler. Gördüler. Uy, bomba kafalarında patladı var ya. Ay satayım.
Hile, hile kesin hile.
Şuraya şöyle bir atlayıp bir silah bulabilirsek şurada. Tamam. Direkt M4'ün üstüne düştüm. Direkt hiç şey yapmayacağım böyle. Direkt rush. Full rush. 26 kişi var.
Al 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 al. Buradan ses aldım. Helal. Bak kuleye çıkmış yine biri. Hadi be. Oğlum pusuyor muydun orada? Puh yüz karakteri. Geliyorum lan, bir daha geliyorum oraya. O çocuk kaçıyor sandım ya. Vallahi o çocuk kaçıyor sandım. Orada ben pustuğunu mustunu vallahi duymadım ya. Ben duysaydım öyle direkt bodosoma çıkar mıyım ya? Nerede beni vuran abimiz? Ben kıyafetini tanırım onu. Lavuğu hiç lootlamadım bile arkadaşlar. Risk. Kör oldum. Ha burada. O burada, o burada. Beni vuran orada. Bak beni vuran burada. Ne oldu lan? Ben alırım dedim mi alırım intikamımı arkadaşlar. İntikam için geldik buraya. Şırınga tamam. Kulle. Üst taraf var ya, fıngır fıngır oynuyorlar ha. Kuleyi de yatırdım. Orada arkadaşını kaldırıyor. Oğlum gelirim demedim mi? Gelirim demedim mi? Ortaya açmaya gidiyordum abicim, beni niye şey yapıyorsun? İnşallah pusan yoktur var ya. Kartımı almam lazım buradan. Elleşmeyin, bana bulaşmayın. Ben de size bulaşmayayım. Ver. AMR P90 alırız. İkinci silah da AK yapalım. Volkancığım selamünaleyküm. Volkan'da M4 var mı ya? Yok. Burayla uğraşmanın anlamı var mı? Kalan 5 kişiyi aramanın bir anlamı var mı bilmiyorum ama. Bunlar hala kulede mi? Lan yazıklar olsun la.
Anam öldüm ben. Öldüm ben. Öldüm ben lan. Öldüm ben. Öldüm ben. O pozisyonu ben biliyordum. Öyle ki yazık ben. Allah'tan kart aldım. Ya işte uğraşmanın anlamı var mı dedim. Aha bir daha üstüne. Lan bir daha geliyorum oraya. Bir daha geliyorum oraya. Bir daha geliyorum. Uğraşmanın anlamı var. Orada da kart var arkadaşlar. Kartlar alınmadı daha. Ben giderim bir kart daha alırım oradan. Vallahi kısır döngüye girdim. Çünkü o pozisyon kötü. Ben zıplayarak vuramam orada adamı. Oğlum bu adam gelir beni vurur demedim mi? Aynı pozisyon. Ne oldu lan? Uy, beni lootluyorlardı orada. Abi gelirim ya. İntikam ya. Ulan var ya bir videoda iki kere intikama geldim var ya. Benim almış silahlarımı. Bunu niye almadım? AK'mi de alayım. AK'cim. Su basıyor. Al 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 al. Arkadaşlar 12 kilimiz var. İki kere intikama geldik. Lootumuz güzel. Yelek biraz tıkırında ama olsun. Karşıda fişek var. Poçinki'ye bakacağım. Aha adam var. Ölme. Ay! Sen ne yapıyorsun lan? Bot ya. Bot mu adam mı? Bot. Valla botların istilasına uğradık. Garaj Toros var mı? Var vallahi var. Lan seni arıyordum ben. Evet. Selamun aleyküm. Gözümde canlanır koskoca mazi. Harbiden mazi canlandı arkadaşlar. Ben bu arabanın ne olduğunu bile unuttum arkadaşlar. 4-5 yıllık mevzudan bahsediyorum ya. Ya Rohan'ın bugün buralara gelmesindeki ilk etkenlerden biri bu hesap. Ulan dur yavaş ol yavaş. Bu yola çıktığımız ilk hesap, ilk araba desenim. Onu bunu boş verin de arkadaşlar. Elimdeki iki silah da yakın temas. Uzak temas oynayamam ben. M4 almadım. AK ile P90 var elimde. Kutum da iyi ya. 54 para var ama. Aha. Burada durursam sıkıntı. Ne yapıyorsunuz oğlum? Drive by yapıyorsunuz lan.
Bunlardan şöyle ufak bir loot yapacağım ama şu evde inşallah adam yoktur. Bu abimizin lootu güzel. M4'e çakarız. Bir de 6x'imiz olsaydı var ya çok tatlı olurdu ama. Ya da 4 kullanalım. DBS vardı arkadaşlar bu çocukta. Bu eleman sıkıntılı bir eleman. Ya DBS gördüğüm zaman aklım gidiyor ya. Toki tarafından bir ses aldım. Hayır. Canım yok. Hadi görüşürüz. Atlayacağım mı? Az kalsın ölüyordum ha. Elemanlar akbaba gibi geziyor üstümde. Abi geldiler abi. He. Ben öldüm. Bunlar dörtler. Öldüm. Silah çek. Ya abi çok güzel maçtı ya. Var ya efsane maçtı. Adamlar 4 kişi oldu arkadaşlar. Kitlendim var ya. Kit basayım, onu basayım, bunu basayım derken. Aga be. Ama olsun yine de iyi ilerledik arkadaşlar. <laughs> 21 kill. Ya win alamadık ya, oradan çıkamadık ya. Vallahi oradan çıksaydık winlik oyundu da. Kaç kere intikam aldık arkadaşlar maçta. Neyse bu videoyu burada sonlandıralım aslan kardeşlerim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu hesaplara da troller gelecek arkadaşlar. Gideceğim, hesabım nadir. Kimsede olmayan setler var diye ama böyle bot hesap arkadaşlar. Hesapta bir şey yok ama nadir hesap. 2 tane 3 tane nadir seti var. Böyle trolleyeceğim arkadaşlar insanları. Sonra ne yapacağım? Gideceğim arkadaşlar böyle beni tam böyle ezikledikleri zaman lobiye Rohan hesabını çekeceğim. Asıl ana hesabımızı çekeceğim. Böyle troller yapacağım. Bu tarz trollerin gelmesini istiyorsanız bir tane like atmayı unutmayın aslan kardeşlerim. Videoların beğenisi ne kadar yüksek olursa ben o tarz videoları daha çok çekmeye çalışıyorum. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah canlı iyiliklerim. Ailemize hoş geldin kardeşim.